설레이지. 널 보러 가는 길도 마치 구름이지. 너에게 하고 싶은 말을 생각하다가 이렇게 내가 바보라는 것을 알게 되었어.
이번 정류장은 영주동입니다. 다음은
참 바보같이 머리부터 발끝까지 콩깍지가 쓰여 커피를 들고 햇볕 아래서 널 기다리다 내 마음이 녹은 것 같아. Let's go out in the sun. 느낌이 왔어. 이 리듬에 맡겨 발걸음에 맞춰 Fly with the wind. 이 분위기를 타고 날아가지 못한 곳에 데려가줘. Time after time 사랑을 몰라. 말들이 너무 많아. 우리 걱정은 마. 나는 널 보며 지금 말해. 이제 조금 느낄 수 있어 yeah. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you. Alright.
언제부터 시작한지 잘 모르 baby. 너의 예쁜 목소리만 잘 알아 baby. You, 너의 말투 내일이 오늘 살짝.
Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeği yemek için Nampo istasyonu etrafına geldim. Burası Busan'ın sokak yemeklerinin olduğu yer, meşhur bir yer. Şimdi nasıl sokak lezzetleri var, bir Türk ve bir daha doğrusu Müslüman olarak neler yiyebiliyoruz? Benimle birlikte göreceksiniz. Hadi gidelim. Bazı yerlerde çok acı yapıyorlar ama burası acı değil, güzel yani. Tavsiye ederim. Şu gördüğünüz büyük parçalar balık eti. Şu gördüğünüz şeyler de pirinçten yapılan pirinç, tteokbokki dediğimiz pirinç kekleri. Bu kırmızı sos da acı bir sos ama dediğim gibi bu gayet yenilebilir bir acı. Normalde ben acı yiyemeyen bir insanım.
İçinde herhangi bir domuz katkısı da yok. O yüzden sizlere tavsiye ediyorum. Yalnız dikkat etmeniz gereken şey, bakın şurada iki farklı şey görüyorsunuz. Şu olandan almayın çünkü onlar domuzdan yapılıyor. Onun tamamen girmediği, sadece pirinç keklerinin olduğu bu şekilde bölümden rica edin alırken. Evet, Squid Game yüzünden birden popüler olan çok eski Kore usulü bu tatları görüyorsunuz. Burada dalgona diyorlar. Şu an bunu yemek istemiyorum ama gelirseniz mutlaka deneyin. Bu şekilleri çıkartmak da ayrıca eğlenceli oluyor. Evet arkadaşlar, bu az önce aldığım hot dog dedikleri. Aslında bizim lokma gibi düşünebilirsiniz. İçine böyle şeker, biraz esmer şeker koyuyorlar. Biraz peynir koyduklarını da gördüm. Ben mesela peynir olduğunu bilmiyordum ya da o farklı bir tür, ondan emin değilim. Benim bu aldığım çekirdek, hani şia diyorlar. Çekirdekli, tahıllı mı desek daha doğru olur bilmiyorum. İçinde o şekilde bir malzeme var. Yiyoruz. Gerçekten çok güzel. Aynı zamanda içinde bal da var. O yüzden ben çok sevdim. Herkese tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, beklediğim kadar çeşitlilik yoktu. O yüzden burada az yedim. Bir dahakine inşallah Seul'e gidip oradaki Myeongdong olsun, işte Gwangjang Market olsun, daha geniş, daha güzel yerlerde, daha fazla çeşitlilik içerisinde sizlere sokak yemeklerini tanıtacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.